Merhabalar çocuklar, yine birlikteyiz. Nasılsınız bakalım? İyi miyiz? Hazır mıyız beni dinlemeye? Oo, çok teşekkür ediyorum. O zaman dersimize geçelim. Özlediniz mi beni? Ben de sizleri çok özledim. Gerçekten çok özledim. İnşallah kısa bir süre içerisinde beraber olabiliriz. Az kaldı. Hadi bakalım. Hazır mıyız şimdi? Beni dinlemeye başlayabilir misiniz? Evet, oturalım o zaman koltuklarımıza, bir arkamıza yaslanalım. Şöyle bir sırtımızı dayayalım bakalım. Tamam, aferin size. Şimdi deste ile alakalı daha önce sizlere bir paylaşım yapmıştım. Dondurma çubuklarından, renkli dondurma çubuklarından desteleri oluşturdum. Ve hemen akabinde bir video daha paylaştım düzine. İkisi birbirine çok yakın. Deste ve düzine. Deste iki heceli. Şuraya yazayım bakın. Daha iyi anlarsınız. Şimdi heceleri gördük ya. Önceden harf olarak öğretmiştim ben size. Şurada şöyle yazayım bakın. Des, T. İki tane hecesi var. 5 tane harfi var. Bu 10 elemanlı. 10 elemanlı. Dü, hecelerini ayırıyorum. Z, Ne. Bu da 12 elemanlı. Tamam mı? Bunun hece sayısı daha fazla. 12 elemanlı. Bunun eleman sayısı 12. Şimdi önce desteleri bakalım. Diyor ki sorumuzda varlık sayısı 10 olan elma grubunu işaretleyiniz. Varlık sayısı 10 olacak. 10 demek aynı zamanda deste demek. Hadi sayalım o zaman. Başlayalım saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yazalım altına 10 diye. Yazalım mı? Haydi bakayım. Yazdım 10. Görebiliyor musunuz? Sanki biraz görünmüyor gibi. Mor kalemimi alıyorum. Hemencecik buraya 10 yazdım. Böyle daha güzel oldu. Bunu sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu da 12. Gördük mü? Evet, gördük.
12. Herhalde ucunu kütleştirmişim. Kötü yazdı. Evet. Bu varlık 12 adet. Bu 9 adet. Bu da 10. Benden neyi istiyor? 10 elemanlı elmayı. Eleman demek yani kişi sayısı veya varlık sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sadece bunda var. Şimdi ikinci soruya gelelim. İkinci soru bize ne diyor bakalım. Hemencecik ayarlamasını yapalım. İkinci soru. Şöyle biraz daha kaydırayım. Kaydırdım. İkinci soru çocuklar bize diyor ki varlık sayısı bir deste olan portakal grubu. Varlık sayısı bir deste olan portakal grubunu işaretleyin. Bir deste. Çok basit. O zaman tek tek varlık sayısı bir deste olan neydi? 10 eleman. 10 elemanı işaretleyeceğiz. Sayalım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Yazdım altına. 11. Varlık sayısı kaç? 11. Ben hızlı yazdığım için birlerin kafalarını unutuyorum. Evet. Şimdi ikinci grubu sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Varlık sayısı 12 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Varlık sayısı 10 oldu. Peki varlık sayısı 10 olanı işaretleyeceğiz. İşaretledim. Yani deste burası. Evet, burada anlaşıldı. Yani bir deste. Eleman sayısı 10 olan grup bir deste oluyor. Şimdi diğerine geldim. Gözünüz fazla yorulmasın diğer objelerle diye kapatmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi varlık sayısı bir desteden az olan, bir desteden az olan top gruplarını işaretleyeceğim. Yani 10'dan az. Bir deste ne demekti? 10. 10'dan az grupları işaretleyeceğim. İyi, başlayalım o zaman işaretlemeye. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8. O zaman varlık sayısı bir desteden az olan top gruplarını işaretleyelim. Bu grupta bir desteden az. 3. Bakın böyle de sayabiliyorum biliyor musunuz? Üçlü bir grup oluyor. 3, 6, 9. 3, 6, 9. Pratik saymayı öğretiyorum size. Bir de şöyle bir bakın bakalım. 4, 1, 2, 3, 4 ya. 1, 2, 3, 4, 4, 8, 9, 10. 4, 8. Evet. Bunun da varlık sayısı bir desteden az. Şimdi geldim diğer soruma. Diğer sorumu da şöylece ittireyim. Hemencecik siz bir bakıverin. Neye bakacağız? Diyor ki sayısı bir desteden çok olan varlık gruplarını işaretleyelim. Eleman sayısı bir desteden fazla olacak. Şurada silgiden bahsediyor. Burada kalem ve burada makas var. Silgilerin eleman sayılarına bakalım. Bakalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4, 8. Bakın. Pardon. I'm sorry. Evet. 1, 4, 8, 12. Dörder dörder sayıyorum. 4, 8, 12, 4, 8, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani dörder dörder ne demek? Buradan görün diye yapıyorum böyle aynı zamanda. Hemen buraya yazdım. 12 tane elemanı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üst sayfa 5, alt sayfa 5, 5, 10. Hop. Bu 10. Geldim makaslara. Makaslar nasılsınız? İyi misiniz? Hadi bakalım o zaman bir de sizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 elemanlı bu da. Şimdi diyor ki soruyu unuttuk, başa dönelim tekrardan. Varlık sayısı bir desteden çok olan varlık gruplarını işaretleyelim. Şimdi şu 11 tane gördük mü? 11 işaretleyelim. Bir desteden çok olan. Bunu işaretleyebilir miyim? Hayır. Bazı çocuklar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Hiç bakmıyorlar, saymıyorlar, hemencecik işaretliyorlar. Ne kadar kötü. Saymadan sakın yapmayın. Böyle sayın, tamam mı? Hadi bakalım, aferin size. Burada saydık silgileri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tek tek saydım. Dörderli sayıyorum çünkü bu sırada 4 var. Burada da 4 var, burada da 4. 4, 8, 12. Bu da fazla. Bir tek bir deste olan 10 kalemler var. İsterseniz bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Bir tek 10. Ama bizden çok olan işaretlediği için iki şıkkı birden işaretliyoruz burada.
Şimdi geldik düzineye. Deste ve düzine birbirine karışmasın. İkisini şimdi önceden sadece desteği verdim. Aradan nereden baksanız bir 15 gün geçti. 15 gün sonra tekrardan bir daha desteği size anlattım. Ama deste ile birlikte düzineyi verdim. Niye? Sayıları artık daha hızlı anlamaya, daha hızlı pekiştirmeye başladığınız için şimdi birbirine karıştırmamanız için püf noktalarından başlayarak düzine 3 heceli daha fazla elemana sahip ve 12 tane elemanı var. Şimdi okuyorum sorumu. Düzine 12 elemanı var. Buraya yazayım. Düzine. Kaç elemanlı televizyonunuzda? Her daim siz onu görün bakalım. Düzine 12 elemanı var. Buraya yazdım. Eleman demek mesela bizim sınıftan 12 kişiyi ayağa kaldırdım. Tahtaya çıkın bakalım çocuklar. 12 kişi bir düzine oluşturdu. Örneğin 12 kişinin ismini sayayım. Yani eleman derken kişilerin isimlerini sayıyorum. Tahtaya kaldırdığım kişileri hayal edin lütfen. Tamam mı? Adem, Ahsen, Turgay, Derin, Sıraç, Yiğit, Ebrar, Bulem, Nisanur. Başka kim var? Yakup, bir de Mira ve Zeynep. Tam 12 kişi tahtadalar. İşte bu 12 kişiye eleman diyoruz. Eleman. 12 kişiye eleman diyoruz, tamam mı? 12 kişiyi tahtaya kaldırdım. Bunlar tahtadalar ve bir deste oluşturdular. Anladık? Anladık. Şimdi devam ediyoruz. Varlık sayısı 12 olan sebze grubunu işaretleyelim. Varlık sayısı 12 olacak. O zaman bu varlıkları, birincisi salatalık çok güzel duruyor. Bu salatalıkları tek tek sayalım bakalım kaç kişilermiş bunlar. Kişi sayısı, eleman demek kişi sayısı. Eleman. Bazen camlara şöyle yazılır. Çalıştırılmak üzere eleman aranıyor. Çalıştırılmak üzere, yani o dükkanda çalıştırılmak için bir kişi aranıyor. Eleman. Anladınız mı? Kişi demek, yani kişiye tekabül ediyor eleman. Şimdi eleman sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane saydım bunu. Bir daha sayayım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. <clears throat> Havuçları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Biberleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kırmızı biber. Evet, kırmızı biber 12 tane ve hemen onu işaretledim. İkinci soruda varlık sayısı bir düzine olan meyve gruplarını işaretleyiniz. Varlık sayısı bir düzine. Düzinenin eleman sayısı kaç? 12. O zaman biz bunları önce sayalım bakalım. 12 olanları bir altlarına yazalım. Çileklere bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 tane. Yani bir deste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Armutlar 12 tane bir düzine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu ne deste ne de düzine. O zaman benden düzineyi istiyor değil mi? Bir düzineyi istiyor. Bir düzineyi istediği için hop işaretledim. İki düzine kaç taneydi çocuklar? 12, 12 daha 24. Sizden ricam. Birazdan söyleyeceğim. Kestim. Tamam. Hemen 3'e geliyorum. Üçüncü soru. 3. Varlık sayısı bir düzineden az olan dondurmaları bize söyleyeceksin. Biz bir düzineden az olanları bulacağız. Tamam mı? Bulalım o zaman. Hemencecik bakalım. Dondurmalar ay çok güzel görünüyorlar. Çilekli bir de çok severim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Düzineden az. Şaşırmayalım. Ben çok şaşırıyorum. Siz aman şaşırmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hii, kakaolu dondurma olsaydı hemencecik yerdim. Ay bu da mahlepli mi ki? Bilmiyorum. Sade gibi durmuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Muzlu gibi herhalde. Evet. Şimdi bir düzineden az olan. Bir düzineden az olan bakın bu bir düzine. 10, 11. Her ikisi de bir düzineden az olduğu için kakaolu dondurmayla hadi portakallı dondurma diyelim. Bu ikisi de bir düzineden az. İşaretledim ve diğer soruya geldim. Diğer soruda ne diyor bize? Biraz daha ittireyim kafamız karışmasın. Evet. Bir diğer soru ne diyor bize? Varlık sayısı bir düzineden çok olanı. Çok olanı işaretleyeceğiz. Hemen kupaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane elemanı var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 elemanı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 elemanı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 eleman. Benden ne istiyor? Tekrar soruya dönüyorum. Hata yapmamak için. Biliyorsunuz çok hata yapıyorum ben. Kontrol yapmam gerekiyor. Düzineden çok olacak. Yani 12'den çok olan bir şey arıyorum. 13 12'den büyük müdür? Büyüktür. Bir fazladır. 13 12'den bir fazladır. Bakın burada 12 tane, burada 13 ve bir tane fazla. 12 bir düzine. 14 12'den büyük müdür? Evet, büyüktür. 2 fazladır. Ve 14 diyorum buraya. Şimdi sizlerle konu değerlendirme sorularından birkaç tane yapacağız ve bu konuyu pekiştirmeyi hedefliyoruz. Çözebileceğiniz sorular, basit sorular tespit ediyorum. Karışık yapacağız. Onun için hani bu soru 1, diğer soru 5, ondan sonra 7 gelmiş diye bakmayın. Sadece seviyemize uygun soruları tespit etmek için sayıları atlıyorum. Aradaki sayıları yapmıyoruz. Şimdi birinci soru. Birinci soruda diyor ki hangi meyve grubunun sayısı bir desteden daha fazla? Hangi meyve grubunun sayısı bir desteden daha fazla? Bir deste için bana ne gerekiyordu çocuklar? Bir deste için bana ne gerekiyordu? Evet, bir deste için 10'a ihtiyacım var. Bir düzine için 12'ye ihtiyacım var. Lütfen bunu unutmayalım. Hatta size şöyle bir daha kopya vereyim. Bakın, bir deste 10 elemanlı, bir düzine, bir tane düzine de 12 elemanlı. Tamam mı? Şimdi geldim bir desteden fazla olanları. Öncelikle ben varlıkları bir kere eleman sayılarını kaç tane olduklarını bir yazmam lazım. Saymalıyım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Güzel okunmuyor. Diğer kalemi almam lazım. Biraz küçük geldi. Şurası 11. Çileklere geldi sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çilekler 10 tane. Şuraya yazdım. Şunlar 11 tane. Elmalar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Elmalar da 9 tane. Bir desteden soruya geldim. Fazla. Soru ne diyor? Bir desteden fazla. Fazla. Peki kim burada bir desteden fazla çocuklar? 9 bir desteden fazla mı? Hayır. Az. 10 tam bir deste. 11 evet 11 bir desteden tam bir tane fazla. İsterseniz hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın bir tane kaldı. Yani bir tane fazla.
Evet, bir tane fazla. O zaman desteden fazla olan A şıkkı. Çözebiliyoruz mu? Evet, çözebiliyoruz ama çok fazla okuma yapmamız lazım. Okumalarımız iyi olursa anlama yeteneğimiz güzelleşir. Bu sefer soruyu daha hızlı anlarız. Her gün okuma saati yapıp okumaya zaman ayırmalısınız çocuklar. Oldu mu? Aferin size. Hadi bakalım ikinci soruyu yapalım. Burada mandallar var. Mandallarla yine deste ve düzineyi çalışmıştım sizlerle. O videoyu izleyebilirsiniz. O da çok etkili bir video oluyor. Tamam mı? İhmal etmeyelim videolarımızı izlemeyi. Lütfen ne kadar çok izlerseniz o kadar hızlı öğrenirsiniz. Hangi mandal grubunun sayısı bir düzinedir? Düzine neydi? 12 idi. Mandalları tek tek sayalım. 12 adet elemanı olan mandalı bulacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 tane. Anlaşıldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. Benden ne istiyor? Grubun sayısı bir düzinedir. Kim burada bir düzine? Evet, mavi mandallar bir düzine. Mavi mandallar bir düzine. Hemencecik bir sonraki soruya geliyorum. Bir sonraki soruda ne diyor? Şöyle ittirdim. Şurayı da kapatalım. Sizin gözünüz diğer soruya takılıp yanlış cevap vermeyesiniz diye kapatmaya çalışıyorum. Tamam mı çocuklar? Evet, bir kutudaki bir düzine kalemin, bir düzine kalemin düzine. Düzine ne demekti? 12 tane demek. Ne kadar demek? 12 tane demek. Hemencecik bir düzineye bakalım. 12 tane demek. Bir düzine kalemin 5'i mavi, diğerleri yeşildir. Bir düzine kalemin 5 tanesi mavi. 5 tane mavi. Geriye kalan, yani bilmiyorum onu. 5 tanesi mavi. Geriye kalanları bilmiyorum. Acaba onlar yeşil. Ne kadarı? İyi, mavi kalemler var. Bakın şöyle yapabilirsiniz. 12 tane kalem çizelim hemen. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 kalem çizdim. Tamam mı? 12 kalemin 5 tanesi mavi. Şu 1, 2, 3, 4, 5 tanesi mavi.
Şimdi bunları bu 12 kalemden çıkarıyorum bakın. Çıkarıyorum bakın. Şimdi bir daha anlatayım. 12 tane kalemim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tam bir düzine kalem. Bir düzine. Bir düzine kalemden 5 tane maviyi şöyle hop sardım, sarmaladım ve çıkardım. Geriye kalanlarsa yeşilmiş. Şunlar da yeşil renkte. Şu geriye kalanlar da yeşil renkte. Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 tanesi yeşil. Ben şimdi bu kadar bu işlemi döndürmeyeyim. Bayağı bir işlem yaptım burada. Şu kadar bir şey yapsam ben. Bakın çeviriyorum bu sayfayı. Yeni bir şey getiriyorum buraya ve size bir soru sorayım. Bir kutuda 12 tane kalem var. 12 tane kalem var. Bunların o 12'yi hatta turuncu yapayım. 12 tane kalem var. Bunların 5 tanesi mavi. 5'i de mavi renk yaptım size. Geriye kalanlar, yani ben 12 taneden 5 çıkarmam lazım. Çıkardık ya onu şekilde. 5 çıkardım. 12. Beynimde 5 parmağımı açtım. Bakın 5 parmak hop açtım bunları. 5 parmağımı açtım ve başlıyorum saymaya. 12 kapata kapata gidiyorum. Geriye doğru 12, 11, 10, 9, 8, 7. 7 tanesi yeşil. Yeşil renkle de 7'yi yazdım. Gördük mü? 12 tane kalemim var. 5 tanesi mavi olduğu için çıkardım gruptan. 7 tane kaldı. 7'si yeşil. Bakın şekilde yaptığım gibi. Şekilde 12 tane kalemim var dedim. Çubuklar çizdim. Çizdim. Bunun 5 tanesi mavi dedim. Çıkardım bunları. Aldım bu gruptan, çıkardım attım. Geriye kalan 7 tanesi yeşil renkte. Hemencecik sonraki soruya dönelim ve size ödev atacağım. Tamam mı? Sonraki soru çok basit bir soru. Onluk taban verilmiş. Onlukları da işledik biz sizinle. Onluk taban verilmiş burada ve bu onluk tabana göre bu sayıyı soruyor size çocuklar. Bu onluk tabana göre sayıyı soruyor. Bulalım, çok basit. Bu birinci onluk. Bu birinci onluk.
10 tane var üst üste, bakın sayın isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu ikinci onluk, üçüncü onluk, dördüncü onluk. Nokta koyarsam ikinci, üçüncü, dördüncü olur. 4 tane onluk. 4 tane onluk ne yapar? Ne yapar? 4 onluk. Okey. 1, 2, 3. Artı 3 birlik. Evet. 4 onluk, 3 birlik. Gördük mü? Sayıya bakacağız. 4 onluk 3 birliğin sayısını oluşturalım. Hop 4'ü koydum. Hop 3'ü koydum. Sayım kaç oldu? Göremiyorsunuz tabii. Hemencecik yukarı çektim. 4 onluğu yazdım. 1, 2, 3, 4. 4 onluk. 3 birliği yazdım. 3 birlik. 4'ü çektim. 3'ü buradan çektim. Sayımı 43 buldum. Sayım kaç bulundu? 43. Yani B şıkkı olarak buldum. Evet. Şimdi çocuklar burada birinci ve ikinci soruyu sizlere ödev olarak veriyorum. Ama bunu defterinize yapmanız biraz zor olur. Telefon üzerinden yapıyorsunuz, bana atıyorsunuz, tamam mı? Bakayım anlamış mısınız, anlamamış mısınız? Tamamen anlattığımız bu videodaki konuyla alakalı sorulardır. Evet, sizlere iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.